Disk Emek Disk Emek.
Ben sizlerle hiç tanışmıyorum. Sevgili Taner Öngür telefon açtı, rica etti, Bilgen bizlerle olur musun diye seve seve onun bu isteğini kırmak istemedim. Sizlerle onun vasıtasıyla buradayım, birlikteyiz. 40 yıldır da bir abiyle bir şekilde ilk müziğe başladığım yıllarda beraber başladık ve hala devam ediyoruz. Böyle şimdi daha böyle dostane. Evet. Şarkı diyelim. Bu kaçıncı sevgi, belki 45, 50, ben bildim, bileli kalbim sen delisin delisin, hiç mi dert Durmazsın, bir an boş durmazsın, fikrimi sormazsın. Vallahi sen delisin, delisin. Anlaşıldı sen olunca yok et. Bir iş hep böyle sürüp gidecek. Aşk her zaman zor ama tatlı bir ot. Senden bana hiç rahat yüzü yok. La la la. Delisin, delisin, delisin. Delisin, delisin, delisin. Delisin, delisin, delisin. Delisin. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. 40 senedir böyle delisin diyen birisini alkışlıyorsunuz. Sağ olun, eksik olmayın. <laughs> Evet, şimdi harika sesli, gerçekten muhteşem bir sese sahip arkadaşımız sevgili Ersan Erdura geliyor. Elvis Presley geliyor diyelim. <laughs> Yerli Elvis diyelim.
Sessiz durur önümde resmi, bakar bana gözlerin. Işık kara gecede resmin umut verir gözlerin. O bakışın senin, bayramlık gözlerin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam. O bakışın senin, bayramlık gözlerin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam. İşte resmin önümde, sessiz, sessiz Resmin duruyor. Renksiz geçen geceye sensiz resmin renkler veriyor. Oh, bakışın senin, bayramlık gözlerin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam. Oh, bakışın senin, bayramlık gözlerinin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, hep içimde saklasam. Bay bay. Oh, bakışın senin, bayramlık gözlerinin, çocuk gibi bakan, güneş gibi yakan, benim bütün dualarım seninle, sen bir ömür mesut olasın diye yalvarırım gündüz gece, hayalin gözlerimde mesut olasın diye. Efendim iyi geceler diliyorum ben. Sağ olun. Çok teşekkürler. Baha Boduroğlu. Canım çok teşekkür ederim diyorum. Sağ ol dostum. Efendim sevgiler sunuyorum. İyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık.
Önce büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arkadaş.
Sağ olun. Sağ olun. Bir de benim imzam var. Ateş Böceği beraber söyler miyiz? Haydi. Haydi bakalım. Benim gibi 70 yaşındaki gençler.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Haydi bakalım.
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşından yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşından yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevgilim söyler misin, ateş böceğim misin? Sevgilim söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin?
Evet, sağ olun.
Sayın Başkanımız Veli Beysüren'i rica ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, 1 milyon kampanyamızda sevgili dostlarımızla başlatmış olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hep hayranlıkla dinlediğim, radyolarda, televizyonlarda dinlediğim, izlediğim insanlardı ama onları burada canlı canlı bizim aramızda görmekten de gerçekten çok büyük mutluluk, keyif duydum. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık. Aramıza hoş geldiniz.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin